Gel bakalım Muharrem, gel hele gel gel. Zevzekle oturup kalka kalka sen Şiraze'yi bayağı kaydırmışsın. Kalkmış diyor ki Diyanet personeli bölgeye niye gönderiyorsunuz? Psikolog gönderin onun yerine. Şimdi bunlara Diyanet deyince bunların tüyler bir diken diken oluyor. Bir rahatsız oluyorlar. İslam'la alakalı bir sıkıntıları var ama sorsan Müslümanlar. Ey cahil, fikrin olsun diye söylüyorum sana. Gelişmiş ülkelerde afet bölgesine temanın ismi spiritual care, manevi destek. Din insanları gönderilir ki halkı, orada mağdur olan insanları teskin etsinler diye. Ama sizin sıkıntı İslam'la. Bunu bir tane çok seven eleman var. Fatih Altaylı. O da dün yardım gecesinde böyle bir çıldırdı. Ama cehalet. Bak lafa çok dikkat et. Katranı kaynattın mı olur mu şeker? Cinsini sevdiğim cinsine çeker. Fatih Altaylı'nın bir lafı var. Ey polis efendi, sen bu kadar mı cahilsin? Şafiler dört, Hanifiler beş rekat kılar öğle namazını. Ha, bu adam televizyonda bilirkişi olarak böyle zır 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 konuşuyor. Laf ebesi. Bunlarla kalıyor mu? Kalmıyor kardeşim. Bir tanesi yine televizyonda çıkmış diyor ki tekbir getiriyorlar, rahatsız olmuş. Kendisine de ilahiyatçı falan diyor bu herif. Muhtemelen Myanmar keşişi. Myanmar ilahiyatından bahsediyor. İslam'a düşmanlık ancak bu kadar olur. Tekbir getirenlerin örgüt propagandası yaptığını söylüyor. He. Şimdi burada bu kadar bir kaymışlık, bu kadar bir bozukluk varsa burayı bizim iyi bir şekilde düzeltmemiz lazım. Gördüğünüz şu kitle ifadeleriyle birlikte ne kadar cahil olduklarını ortaya koymaktadır. Ben bunları ciddiye alan, bunları böyle adam yerine koyup kale alan insanlara diyorum ki sorgulayın. Bunları bir sorgulayın ya. Bunlar böyle konuşurlar, atarlar, tutarlar ama dip boş. Tek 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 vur, ses gelir bunlardan. Bir tane cana taklı var ya, hani Tayyip Erdoğan'ın gitmesi için büyük bir afet lazım, sel lazım, deprem lazım, çok fazla can kaybı lazım diyor. Heh. Bunlar adeta afeti buldular, nefret püskürmeye başladılar. Fatih Altaylı'sı mı dersin, işte Muharrem İnce'si mi? İlk günden beri provokasyon yapıyor bu. Kemal Kılıçdaroğlu hakeza. Pek çoğu aynı şekilde. Ha, bazıları ne yapıyor? Bazıları da dümen yapıyor. Ekrem İmamoğlu'nun bölgeyle alakalı orada yapmış olduğu çeşitli yalanları ben size aktarmıştım. Bir maaş hikayesi var bunun. Bakın dün yardım programı yapıldı. Pek çok kişi yardıma katıldı. Ekrem İmamoğlu ne yaptı biliyor musunuz? on iki aylık yani bir yıllık maaşını mı ne bağışlamış? Ey Ekrem İmamoğlu, mini milyarder. Bir yıllık maaşını niye bağışlıyorsun? Şöyle deli dehşet mülklerinden birkaç tanesini bağışlasana. Ama Ekrem İmamoğlu profilinde şöyle bir şeyi ben hep görmüşümdür. Abi paramı alma, canımı alsan da olur. Bana istediğini diyebilirsin.
Gerekli parayı verdikten sonra. Böyle bir karakteri ben gördüm Ekrem İmamoğlu'nda. Bugüne kadar yapıp ettiği pek çok işte ana konu, temel mesele, para. Bak gitmiş oraya insanların acısından bahsediyor, numaralar, roller yapıyor. Senin yüzünden kaç kişi intihar etti? Bunu söyle. Muhalefet diye maalesef bizim ülkemizde resmen böyle milletin değerlerine düşman bir tavır var. Aydın mı? Zır karanlık kardeşim, ne aydını lan, bunları ortaya koy. İki dakika insan gibi konuşamazlar. Ama aydın diye televizyonlarda geziyorlar. Ben başka şeyler de söylerdim de söylemek istemiyorum. Hepsi bir tiyatro çeviriyor. Çok güzel oynuyorlar. Ama tiyatro bittikten sonra başınızı öne eğip gidersiniz. Bu millet o tiyatro süresince sizi kale alır. Bunun bir farkına varın. O yüzden bir an önce kendinize çeki düzen verin. Doğru bir şekilde insanlara yaklaşmayı öğrenin. İftira atmayın. Yalan söylemeyin. Nefret püskürtmeyin. Fatih Altaylı kalkmışsın diyorsun ki Tansu Çiller bir milyon bağışlamış. Onu da zor bela bağışlamış. Dönsene ya. Ekrem İmamoğlu ile alakalı konuşsana. Tansu Çiller kim ya Ekrem İmamoğlu'nun yanında? Tansu Çiller kim? Küçük Karun bizim İmamoğlu. Gidip onunla birazcık konuşsana. Veyahut yardım gecesine sen niye saldırıyorsun? Seni ne rahatsız etti? Ekrana mı çıkarmadılar yoksa? O yüzden mi küstü? Oy oy. Ama ben seni ekrana çıkarmazdım. Ben de olsam seni ekrana çıkarmazdım. Polise diyor ya. Polisle alakalı şu ifadeyi kullanıyor. Sen bu kadar mı cahilsin ya? Hanefiler dört, Şafiler beş rekat kılar öğle namazını. Vay be, sen hangisisin ya? Hanefiysen eğer bugüne kadar tövbe estağfurullah diyelim. Diyelim de burayı da pas geçelim. Maalesef böyle abuk subuk, saçma sapan işlerle uğraşıyorlar. Akademisyenleri falanları filanları hepsi siyasi propagandanın peşine düşmüşler. İlk günden beri söylüyorum. Diyorum ki yapmayın. Azıcık vicdan, insaniyet varsa yapmayın. Ama ben vicdan falan göremedim. Herkes ölen öldü. Arkadaş biz bundan ne koparırız? Bu ölümlerden biz acaba Can Ataklı'nın dediği gibi Tayyip Erdoğan'ı gönderme gibi bir işi başarabilir miyiz? Ona da Kemal Kılıçdaroğlu ağzıyla cevap vermek isterdim de size saygımdan yapmıyorum. Malum biliyorsunuz kürsüden yapmış olduğu hareketi Yaparsınız kardeşim, yaparsınız. Siz bu ülkedeki küçük bir azgın azınlıksınız. Haddinizi, hududunuzu bilin. Fazla da öyle zıplamayın. Maceralarınız, hikayeleriniz belli bir noktaya kadar, ondan sonra fos. Sönersiniz, söneceksiniz de. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Tekrar milletimizin başı sağ olsun. Allah doğal afetler gibi böyle afetlerden de bizleri korusun.